Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kameraman turnuvanın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Haydi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi önceki videonun normallerden kazananları bu ikisiydi. Plungerman'e karşı kazanmıştı. Bu da Speakerman'e karşı kazanmıştı. Şimdi arkadaşlar kendi aralarında dövüşmek zorunda kalacaklar. Haydi o zaman arkadaşlar, savaş başlasın. Evet, T V Man gene tek attı. Ve arkadaşlar şimdi de e, diğer e, şeyleri dövüştüreceğiz. Diğer T V Man'leri. Çok çok fazla T V Man kazandı. Şimdi T V Woman versus. Lord T V Man. Hadi savaş başlasın. Ve evet arkadaşlar, gene tek attı. Bu T V Man'ler herkese tek atıyor ya. Şimdi arkadaşlar Kamera Woman'la e, tuvalete binen Speakerman'e dövüştüreceğiz. Nasıl bir V S olacak? Haydi görelim. Kolay. Ama diğerinkinden daha çabuk aldı diyebiliriz yani. Şimdi arkadaşlar bir de e, şey savaşı yapalım. Titan. Evet arkadaşlar, Titan Drillman'le Titan T V Man dövüşecek. O zaman savaşı çok bekletmeden başlatayım. Savaş başladı ve T V Man bunu da aldı. Bu T V Man cidden çok güçlü. Arkadaşlar sonraki dövüşte Catnap, yani Catnap'le e, Superman'i dövüştüreceğiz. Zaten Superman'in tek atacağı kesin. Evet, kazandı Superman. Arkadaşlar şimdi birazcık Titan dövüşü arttı. Yani birazcık da uzun bir dövüş de bekleyebilir. Upgraded Titan e, ne T V Man'e? Kameraman versus Upgraded Titan Clockman. Savaş başlasın. Bu arkadaşlar daha şeylerin ilk geldiği zaman zombilerin. Ve evet, ben şöyle yapayım da. Kameraman kazandı. Bir de birazcık ya Titan T V Man için çok kolay bir V S ya da Clockman için çok kolay bir V S, ama bence Clockman için çok kolay bir V S. Çünkü bu ikide bir e, ışık atıyor. Işık atmasa ışık atma. Ha, şimdi ya vuracaktı, neden? Her neyse, vursaydı Titan T V Man alırdı ama ışın atmayı seçtiği için kaybetti. Arkadaşlar bu arada bu arada Globo Frutti Drillo ne alaka? Ha, Frutti Frolla'yı falan çıkardım çünkü o on üç kalıyor. Yani tam olmuyor. O yüzden çıkardım. Şimdi bununla King Kong'u dövüştüreceğim.
Savaş başlasın. Evet. Yani Titan Speakerman için çok kolay bir V S oldu. O yüzden arkadaşlar bir tek bu kaldı herhalde. Çünkü bunu kimle dövüştürdüğümü hatırlamıyorum. Savaş başlasın, tek attı. Ha bir de şey, belki bu e, Meka'ya karşı dövüşmüştür. O yüzden bir de e, bunu, bunu da dövüştüreyim. Dövüş bu şekilde olsun bir. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, yani kameraman turnuvalarının ikinci bölümü de bitti. Ama çok kısa sürdü. Ben... Heh. O yüzden arkadaşlar birazcık şey e, Nextbot'larla falan dövüştüreceğim kameramanlara. Şimdi King Kong bu üçüne karşı alabilir mi? Savaş başlasın. Hadi. King Kong alamaz bu arada. Lan. He, ben şeydeyim sanıyorum. He, tamam. Bununla peki ee, tüm Sprunki karakterler dövüşürse Pinky'yi koyma, koyamadık. Hmm. Venda. Ee, bu karakterin ismi neydi? Ha, Sky. Adorable. Bunun ismini unuttum. Black. Sonra bir de Deli Adam. Çünkü tam ismini hatırlamıyorum. Ah be. Peki. Çok fazla olmasaydı kazanır mıydı? O yüzden ikinci can daha vereceğim. Yani ikinci şans gibi düşünün. Üçüncü şans. Çünkü sayı farkı çok fazla. Evet. Üç kere hayata gelirse düzelirmiş. Yani yenebilirmiş. Peki. Bununla. Bununla. Bunu dövüştürürsek. O değil de arkadaşlar ya. Şu Titan T V Man'in ışınları artık çok güçsüz. Hatta durun bir ben şey yapayım. Ya yüz vuruyor ya da yüzden de aşağı vuruyor. Durun bir. Savaş başlasın. Bakın. Etkileniyor muyum? Hayır.
Evet, şey olduğu için. Evet. Beni kovalıyor ama kovalayamayacak. Çünkü ölecek. Heh. Heh. Bakın. Vuruyor mu? Hayır. Hiç vuramıyor. Sadece o şekilde vurabiliyor. Ha. Belki sadece benim boyum, yani oyundaki karakterin boyu çok kısa oldu diye. Bir de şunun içine girip öyle dövüştüreyim. Heh. Bakın tam hızlı vuruyor da. Çok yavaş vuruyor. altı yüz on. Yani iki yüz saniyede tamam. Ee, üç yüz doksan can götürebilir. Ama durun tekrar yapacağım. Bakın on beş on beş ya da yirmi yirmi vuruyor. Yani öyle vurmasa aslında çok güçlü bir karakter. Hatta şu. Bunu da şu şekilde dövüştürelim. Bunu kötü yap. Heh. Bakın şöyle vurdum. Öldü. Hatta kafasını aşağı gömdü. Ne yaptı lan bu? Her neyse. Bir de bunun içinde yani şurada bu mu oturuyordu ne ya? Her neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer videolarda görüşmek üzere ve bay bay.